Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size life ilk nasıl başlanır, nasıl öğrenebilirsiniz hemen göstereyim. İpimi, tığımı aldım ve şöyle başına aldım, çeviriyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum ve bir daha çekiyorum. E, bu, bu arada uzatıyorum biraz. Başına alıyorum ve zincir çektiğim yere bir, iki, aynı yere üç, kapattım. Bir zincir çektim. Gerdirdim biraz. Başına aldım. Hemen fıstığın başına bir, iki, üç kapatıyorum. Bunu böyle on beş tane yapalım arkadaşlar. Hızlı hızlı yapıyorum şimdi. Önce tek renkle başlayın arkadaşlar. Kendiniz e, evde kullanacağınız lifleri önce arkadaşlarınıza, ailenize önce e, güzelce bir öğrenin. Ondan sonra renkli, e, modelli yapmaya çalışın. Daha çok eliniz alışır ve bu esnada daha güzel şeyler yaparsınız. Çok güzel işleri başarırsınız bence. Ben küçük bir kızken başlamıştım. Benimkisi de bir meraktı. Tutacakmış. Bebeklerime elbiseymiş. Gerçekten çok küçük yaşta başlamıştım. Sonra çalıştım tabii. Yapmadım. Evlendikten sonra çocuklara bakayım derken böylelikle boş zamanımı değerlendirmeye karar verdim.
Şu anda da yapıp satmayı düşünüyorum. Satıyorum da. Sayalım on beş tane olmuş mu? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört olmuş. on dört, on beş taneyi tamamladım. Şimdi bir tane daha yapalım. Bunu da kapattım. Yani on altı oldu. on yedinciyi yaptım. Kapatmadım arkadaşlar. Hemen e, boşluğa indim. Bir fıstık topladım. Hemen diğer boşluğa bir de oradan topluyorum. Şimdi üçünü birden böyle kapatın. Olması gereken bu. Bir zincir çektim. Hemen başına bir, iki, üç. Hemen dibine iniyorum. bir, iki, üç. Kapatmıyorum. Karşıya geçtim. Bu ilk boşluğa bir, üç. Üçünü birden kapatalım. Tekrar bir, iki, üç. Şuraya geçiş yaptım dibine. Bir de oradan topluyorum. Hemen şuraya geçtim karşıya. Bir de oradan topladım. Yani e, bu sırayı böyle devam edeceğiz. Aynı şekilde devam edelim.
Ben yapamam demeyin. Yani ilk başladığınız bir e, işi ben yapamam, ben edemem derseniz o iş yarım kalır. Bir işe niyetlendiğiniz zaman ben bu işi başarırım diyeceksiniz. Bu düşünceyle yapamayacağınız iş yoktur. Ben buna inanıyorum. Gerçekten yapmak istediğim bir şeyi ne olursa olsun illaki yaparım. Yeter ki isteyeyim. Şuraya bağlamak istiyorum. Yani bayan erkek fark etmez. İmkansız denilen bence bir şey yoktur. Sadece o şeyi istemeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer isterseniz gerçekten başarırsınız. Ben çok yani işe başladığım zamanlar olsun, şimdi olsun e, sabırsız bir insanım. Bir şeye kalkıştığım zaman o şeyin hemen olmasını isterim. Bir şey söylediğim zaman o şeyin hemen yapılmasını isterim. O yüzden gerçi bir şey kaybetmedim ben. İstediğim her şeyi yaptım bugüne kadar. Bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğim. Çocuklarıma da bunu aşılıyorum. Bir şey isteyin diyorum. Bir hedef belirleyin. Ben bunu başarırım diyeceksiniz. Ve gerçekten istediğiniz zaman o işi başarıyorsunuz. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Şimdi internetin de bize kolaylıklar sağladığı çok şey var. Yani başkasına gidip bana bunu göster diyemezsin. Hele de gururluysanız. Gerçekten benim gururum herhalde biraz baskın. Hiç kimseye gidip Ben de bunu yapmak istiyorum. Gösterir misin demedim. Hep kendim yaptım. E şimdi öyle değil tabii. Şimdi YouTube var. Google var. Her şey yapabilirsiniz. Yeter ki isteyin. Böylelikle sıranın sonuna geldim. Biraz fazla konuştum galiba. Bir zincir çektim arkadaşlar. Çeviriyorum. Hemen ilk boşluğa gerdirdim. Fıstık toplayın. iki, üç topladım. Bir zincir çektim. Hemen tepesine bir fıstık daha topluyorum. Dönüşü gösteriyorum arkadaşlar. Ee, her dönüş aynı olacak. iki oldu, kapatmadım. Hemen ilk boşluğa evet, böyle devam edeceğiz. Üçlü toplamaya devam edeceğiz. Hemen tepesine bir fıstık topladım, kapatmadım. Dibine indim. Bir fıstık topladım, kapatmadım. Karşıya geçtim. Bir fıstık da oradan topladım. Üçünü birden kapattım. Bir tane daha göstereyim. Videomu sonlandırayım. iki, üç. Evet arkadaşlar. Böyle e, nasıl sayacaksınız? Şöyle sayacaksınız. Mesela burada on beş tane var. Şöyle sayıyorsunuz fıstıkları yatay. E, on beş. Buradan da sayıyorsunuz. iki oldu şu anda. on beş, on beş olunca bitirelim. Gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.